Kumsal, nedir o yaptığın?
Ya neydi? Sıvı gibi görünen ama normalde katıdır. Mesela bak, çok sert bir şey yapıyoruz. Sert ama elimize aldığımızda böyle sıvı oluyor. Çok güzel.
Nasıl oluyor?
Biz de bunu renklendirdik.
Neyle renklendirdin?
Zerdeçal.
Ha.
Sarı oldu. Ama renklendirmeye de bilirsiniz.
Normalde şu an sert mi o?
Evet, çok sert. Bak, elimize aldık, sıvı oldu.
Bedirhan, sen de al bakayım.
Şimdi sıvı oldu.
Hayret, değişik bir şey.
Evet.
Ama oynaması çok zevkli. Ben de biraz oynadım.
Çok güzel arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz.
Tam tarif videoda verilecektir. Altta yazarız arkadaşlar.
Evet.
İyi, herhalde böyle oynarsınız artık akşama kadar.
Evet.
Tekrar alır mısın eline?
Dur alayım ben.
Bak, alınca sert.
Oo, sıvı oluyor.
Nasıl oluyor öyle ya?
Ama elimizi birleştirdiğimizde çekince çok sert. Sanki bu mumun şeyidir ya. Kurumuş hali mum. Çok güzel oluyor.
Tekrar al bakayım. Bedirhan, sen de al. İkiniz de alın birer avuç. Taş gibi değil mi?
Of, alınca çok.
Normalde elinize alınca çok sert.
Ah.
Ama birdenbire eriyor elinizde.
Böyle.
Bunu biz yaptık, evde yaptık.
Çok güzel.
Siz de yapabilirsiniz.
Evet, tarifini yazarız biz açıklamaya.
Zerdeçal, nişasta ve su.
Renklendirmek için. Evet.
Başka bir şeye ihtiyacınız yok.
Yarım su bardağı. İsterseniz siz serçetal kullanmayın.
<laughs> Zerdeçal.
He, kullanmayın. Biz renklendirmek istedik. Ama kullanabilirsiniz.
Alınca böyle, alınca sanki böyle bölünüyor.
Baksana ne kadar sert bir madde gibi görünüyor.
Evet. Bir dakika, bir elleme Bedirhan.
Sert bir...
Bakın sıvı gibi. Yani yavaşça dokunun. Şu an sıvı arkadaşlar. Ama sertçe vurayım. Ses bile çıkıyor.
Evet. Bir daha yap bakayım.
Bekle bir.
Oo, Bedirhan nasıl oldu? Bedirhan, bir daha yap bakayım.
Hiç sıçramıyor bile.
Çok güçlü vuruyorlar bir de sıçramıyor da gerçekten. Sert bir zemine vurur gibi.
Ama böyle elimizi soktuğumuzda direkt gömülüyor.
Evet, çok sıvı. Gömülüyor bak direkt.
Alın, avuçlayın.
Gelmiyor ki, çok sert oluyor alınca da. Hemen aktı.
Hemen eriyor.
Evet.
Çok iyi.
Yeni bir aktivite bulduk. Tatilde oynayabiliriz artık.
<laughs> Evet, bence de şey gibi.
Kumsal bir de elinde sıksana.
Kinetik kum vardı ya.
Ben biliyorum. Evet, onu da evde, onu da yapılıyor arkadaşlar evde. Onu da bir gün tarifini atabiliriz. Gösterebiliriz.
Biz bayağı yapıyoruz onu evde kumsalla.
Güzel oluyor.
Evet. Artık burada videoyu bitirelim mi?
Slime challenge videolarımız vardı mesela önceden.
Hayır. O da 200 beğeni gelirse challenge videosu atacağız arkadaşlar.
Biz onları da
O da slime challenge videosu.
biz onu bayağı yapıyorduk önceden.
Evet.
Kumsal küçükken.
Evet, ben bir kere annemden gizli çekmiştim. İzleyebilirsiniz o videolarımı. Evet, çok sert arkadaşlar. Elimiz de acımıyor ama vurunca.
He. Sanki şu an elim eriyor.
Evet, bak bıraktım. Evet, artık burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.